Yakınsan. Hadi güle güle. Bize doğru bakarsanız orada. Evet teyze bana.
Siz gelin bence.
Kurban olurum ona ben.
Gelin gençler gelin.
Onun kaşlarına şu bakış gözleri. Dolmuşun 2 milyon dolmuş parasıyla değişiyorlar benim kuzumu işte. Böyle dolmuşçular. Gözüm adına geçiyor. İşler gezdirmişler sabaha kadar taramışlar.
Tamam, buralara girme.
Ne bileyim ben yemek.
Buraya.
Geleceğim, hepini anlatacağım, duysun devletim, milletim hep duysun.
Tamam, tamam. Gel gözüm şu tarafa oturayım.
Yok yok, siz
Teyzeciğim bunu şöyle size
Gel.
oturun lütfen.
getirdik ama
Sağ ol,
Sağ olun canım, sağ
üniversiteden.
teşekkür ederiz.
Rica ederim.
olun, Allah razı olsun
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hoş geldin.
canım, sağ olun.
Sayın Bakanım, sizin toplantınızdan hemen sonra bize şey yapmış. Gece saat 1.
Anneciğim nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim canım.
Bakalım.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, Allah razı olsun.
Çok üzüldük haberleri duyunca.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Siz bizlere şehidimizin emanetisiniz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Biz her zaman yanınızdayız. Böyle bir gerçekten çok hadsiz bir şekilde bir otobüs şoförü davranmış. Ona gereken hesabı zaten soracaklar ama ben çok üzüldüm. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Bu vatan için canını veren aziz şehitlerimizin değerli emanetlerisiniz size.
Sağ olun bakanım, sağ olun, Allah razı olsun. Evet.
Başımızın üstünde yeriniz var. Biz her zaman yanınızdayız. Çok üzüldüğümü ifade etmek istiyorum.
Sağ olun.
Bir geçmiş olsun demek istedim.
Sağ olun bakanım, Allah razı olsun, sağ olun.
Babaya da ver.
Amca nasıl? Eşiniz nasıl?
Amcayı vereyim.
Teşekkür ederim Telefçi Bakanım. Sağ ol. Sen nasılsın?
Nasılsınız? İyisiniz? Biz de iyiyiz.
Hele.
Sağ olun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ellerinizden öpüyorum. Ellerinizden öpüyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çok üzüldüm gerçekten duyunca, bir geçmiş olsun demek istedim.
Sağ ol bakanım. Sağ ol. Allah razı olsun.
Siz bizlere şehidimizin emanetisiniz.
Allah razı olsun.
Ben gerçekten çok üzüldüm. O otobüs şoförüne de yaptığının hesabı sorulacak zaten.
İnşallah, inşallah.
Tamam.
Sağ ol bakanım. Sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Tamam, sağ olun.
Oldu.
Haydi.
Ellerinizden öpüyorum.
Sağ ol.
Sağ ol bakanım, sağ olun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Saygılar sunuyorum.
Allah razı olsun. Saygılar.
Allah'a emanet olun.
Abi.
Teşekkür ederim ben de, sağ olun, Allah razı
Buyur müdür.
Ellerinizden öpüyorum.
olsun. Sağ olun, ben de seni öpüyorum.
Dualarınızı bekliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın, Başbakanımızın selamlarını iletiyorum sizlere.
Sağ olun, aleyküm selam.
Aleykümselam. Sağ ol. Sen de selamımızı söyle.
Dualarınızı bekliyorum efendim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Dualarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.
Zaten Cumhurbaşkanımız, başbakanlarımız var kan arkamızda, bizim arkamız yere gelmez şükür.
Biz her zaman arkanızdayız. Size hizmet etmek bizim için şereflerin en büyüğü.
Sağ olun.
Ellerinizden öpüyorum bir kez daha.
Sağ olun bakanım, ben de seni öpüyorum.
Sağ olun, sağ olun bakalım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Hadi
Allah'a emanet.
Sağ olun bakanım.
güle güle.
Dualarınızı bekliyorum. Allah'a emanet.
Evet, Allah razı olsun. Allah esirgesin.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Allah'a emanet.
Diyeceksiniz. Bakanın hanımı aradı.
Yeter kalan bir şey söylemiyorum.
Evet, şimdi şuradaysa.
Allah razı olsun, sağ olsun. Onlar hep devletimiz, milletimiz arkamızda ya. O bize yeter kalan.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ver onu da alayım.
Niye söyleni sinirlenin ki kardeş? Bunu
Neyse bak bana arabanın içinde kaç tane var.
ne diyeyim bak sana varsa sen
Ya biz de mazot yakıyor ama teyze ya.
bunu devlet bize niye verdi bunu?
Para vermiyorlar. Verseler. Ya o devletin Allah belasını versin. Teyze bak ne diyeyim ya.
Sen askerliğini yaptın mı?
Yaptım teyze, ne yapmayayım ya.
Ha, biz de vatana bir çocuk bize şeyimiz yiğittir.
Ya vermek önemli değil teyze, o söz konusu değil.
Ay Allah Allah.
Vermiş olabilirsin. Ayıbını mayıbını da boş vereceğim. Ben vergimi veriyorum mu veriyorum.
O zaman kaçma.
Devlet de bana bu hakkı veriyorsa sana bana da parasını ödemek zorunda. Vergisini alıyor mu devlet benden alıyor.
Sana veriyor işte parasını devlet.
Ancak ya vermiş hak size, vermiş hak size. Bize niye hak vermiyor ya?
Sana verdi o zaman.
Bu özel halk otobüsü, devlet arabası değil bu.
Yapmazsın, yapmazsın. Devlet sana vermiş de yapacaksın. Şey, mecbursun.
Anlamadım.
Vereceğim kardeşim, devlet sana vermiş, bunu senin yapacaksın.
Devlet de vergisi versin o zaman parasını.
Ya karşılığı söylesene belediye başkanına.
Söylüyoruz.
Söyleyemezsin.
Söylüyoruz tabii.
Konuşamazsın ki yanında.
Niye konuşamayacağız ya?
Ha, o zaman daha niye zaten Ya konuş konuşma.
Ben vergimi veriyor mu veriyorum.
Herkes veriyor kardeş, herkes veriyor.
He.
Herkes vergisini veriyor.
İşine bak.
Ayda geçinmiyor yani.
Kardeş sana ne oluyor?
Ayda geçinmiyor.
Tamam.
Bir şeytan annesi öyle davranılmaz yani.
Evet, davranamazsın.
Davranamaz, kusura bakma.
Kusura bakma.
Vallahi.
Görevini yapacaksın kardeşim.
Şeytan annesi hepimiz anneyiz. Tabii ki. Baba yiğitimi vermiş. Şeytan annesi bir tane bana bir kartı vermiş. Çok.